Artık yürümek istemeyen kurt. Kurt ormanda bütün gün oyun oynamış, gece çökünce yorgun argın evinin yolunu tutmuştu. Ayakları şişmiş, bacakları pelte gibi olmuştu.
Bir daha yürürsem ne olayım?
Dedi.
Yürümek ne kadar yorucu iş arkadaşlar.
Arkadaşları bunu duyunca gülmeye başladı. Pek matraktı canım bu kurt.
Ocak ayında kurt bir dağ bisikleti satın aldı. Yollarda, patikalarda pedal çevirmek, yüzünü rüzgara vermek ne büyük mutluluktu. Bisikletin lastiği patlayınca kurtun keyfi kaçtı. Lastiğin nasıl tamir edileceğini de bilmiyordu. Baktı işin içinden çıkamıyor,
Zaten sıkılmıştım bisikletten.
dedi.
Şubat ayında kurt arkadaşlarıyla kayak yapmaya gitti. Varır varmaz tesise son model kayakları patilerine geçirip çıktı piste.
Yavaş ol, yavaş ol!
Diye bağırdı Alfred kurta.
Ah Alfred, çok geç çok.
Pistte kayarken kurt bir dönemeçte koca bir çam ağacına tosladı. Eğlence böylece sona erdi. Hem patisi kırılmış hem burnu haşat olmuştu.
Mart ayında kurt şirin bir araba çekti altına. Teyzesi Agapant'ı görmeye gitti binip arabasına. Teyzesi o kadar beğendi ki kurtun yeni cicisini, gün boyunca arabadan hiç inmedi. Kurt evine dönünce araba kullanmaktan beli ağrımış, bacakları kaskatı kesilmişti.
Bir daha araba kullanırsam ne olayım?
Diye ant verdi.
Ne zor şeymiş canım direksiyon sallamak.
Dedi.
Nisan ayında kurt, İri Ali'nin motosikletini ödünç aldı. Ama kafasına geçirdiği kask ile üstüne giydiği motorcu ceketi kurtu pek bunalttı.
Mayıs ayında sevgilisi ona harika bir paten hediye etti. Sevgilisine hava atmak için havada bir tur atmaya kalktı ama anında yeri boyladı.
Haziran ayında kurt her adımda 7 fersah öteye götüren bir çift bot buldu. Botları ayağına geçirir geçirmez ilk adımda ormanın öte yanına vardı. İkincisinde daha da uzaklara, hiç ayak basmadığı yerlere.
Oh be!
Diye bağırdı kurt.
En sonunda patilerime uygun bir çift bot buldum.
Böyle deyince iki gulyabani uyandı elbette.
Botları çalan hırsız işte orada! Yakalayalım da bir bakalım tadına.
Diye haykırdı bir iştahla. Kurt durur mu? Çıkarır çıkarmaz botları sıvışıverdi oradan.
Temmuz ayında kurt deniz kıyısına gitmek için trene bindi. Ne yazık ki trene Kızılderililer saldırdı. Kurt hayatının en kötü tatilini yaşadı.
Ağustos ayında kurt çiftçinin traktörünü gözüne kestirdi. Ancak başından büyük bir işe kalkışmış, çiftliği darmadağın etmişti.
Eylül ayında kurt bir prensesin at arabası sürmeyi kabul etti. Gece yarısı olunca at arabası balkabağına dönüşmesin mi? Kurt da kabak gibi ortada kalıverdi.
Ekim ayında kız kardeşi Sara kurtu düğününe davet etti. Ta Kanada'da evinden binlerce kilometre uzaklıktaydı düğün.
Nihayet ömrü hayatımda uçağa bineceğim.
Dedi heyecanla kurt.
Uçak yeni havalanmıştı ki fırtına koptu. Uçak yalpalıyor, bir alçalıp bir yükseliyordu. Yolcular sepetteki elmalar gibi hop hop hopluyordu. Yolculuk berbat geçmişti. Kurt bir daha uçağa biner miydi? Kurt, kız kardeşiyle müthiş birkaç gün geçirdi. Hem somon avlamayı öğrendi hem de çok cana yakın arkadaşlar edindi.
Kasım ayında artık eve dönmesi gerekti. Yolculuğu gemiyle yapmaya karar verdi. Böylece dönüş yolculuğu huzurlu ve dingin geçecekti. Tam hayalini kurduğu gibi.
Ancak deniz tutulmasına hesap katamamıştı. Gemi ne zaman yalpalasa midesi ağzından çıkacak gibi olmuştu. En sonunda gemi iskeleye yanaştı yanaşmasına. Ama kurt çoktan iğne ipliğe dönmüş. Ayakta duracak hali kalmamıştı. Demeden edemedi kaptana.
Aman istemez, geminiz siz denizcilerin olsun.
Aralık ayı gelmişti. Kurt sakin sakin yürürken bir kızak durdu yanında.
Merhaba evlat.
Dedi aksakallı bir adam.
Geç oldu, bırakayım mı seni gideceğin yere?
Kurt aksakallı adama baktı.
Çok naziksiniz Noel Baba, istemem. Yürüyeceğim. Patilerim yere bassın da yürümek mesele değil.